Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu anda Aypim'le birliktesiniz arkadaşlar. Ben bu kanalı yeni açtım. Yeni açtığım için abone olursanız çok sevinirim. Arkadaşlar bugün ünlü futbolcuların çok iyi hareketlerini yapmaya çalışacağız. Ve biz bunları yaparken arkadaşım bana yardımcı olacak. Ben hareketleri yapmaya çalışacağım. Deneme falan gidecek. Ve biz bunları yaparken sen kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutma. Şimdi videomuza geçelim mi?
Geçelim.
Evet arkadaşlar, ilk hareketimizi gördünüz hani Mantis Depay mıydı? Kimdi hatırlamıyorum. İşte onun hareketini yapacağız. Böyle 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 bir şey yapacağız galiba. Bakalım. Olmadı. Deneme bir olmadı. Deneme iki. Olmadı. Havaya sıçramadım. Biraz sen de havadan at. Yine olmadı ya. Havadan. Olmadı ya. Dur. Hazır değilim biraz. Hazır değilim. Hazır. Uuu, yasasını çarpıyor lan. Tekrar tekrar. Bir de bunu maçta atmak da var değil mi arkadaşlar? Oldu mu? Yok, havaya sıçramadım. Tamam, oldu mu? Olmadı.
Yani yaklaştın.
Yani biz ya yaklaşım yaptım mı sanki?
Yaklaştın yaklaştın.
Tamam. Çok alçaktan attım.
Bak belki abele önünde duruyor.
Tamam. Olmadı ya.
Bak.
Yanlışlıkla Ananı kameraya çarptırdı.
Yani.
Uy, oldu. Oldu.
Uy. Tebrikler.
Çak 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 çak. Evet arkadaşlar, daha gördüğünüz Beşiktaşlı Quaresma'nın hareketini böyle top gözükmüyor ya. Havadan böyle geliyor. Hadi at. Böyle bir şey yapıyordu galiba. Hadi başlayalım. Olmadı. Olmadı. Bir de sen çok havadan atıyorsun. Gele bana buradan gele. Ya top oraya gidiyor ya. Bakmıyordum. Olmadı ya. Oldu mu? E işte biraz başlayalım. Biz ya o kadar seçemeyin. Ah. Havadan atıyor. Oldu mu?
Olmadı.
Hmm. Oldu mu? <laughs> Tipe bak ya.
Ayakla dedim götür. Oldu mu? Biz sahte YouTuber. Üf. Yani biz sahte YouTuber da değiliz arkadaşlar. Öyle olma. Oldu demiyorsun.
Ya dokun o topa ya.
E sen nereye atıyorsun abi? Oldu.
Oldu oldu.
Oldu oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi bu konu olduğu için Barış bunu istiyor.
Oğlum ne yapıyor?
Biraz gelsene kamera, nereye gidiyorsun? Havadan. Ay böyle yapacağız mı?
Voleybol oynuyorsun sen.
Servis. Oh. Havaya sıçrayacaksın dur. Hadi. Havaya sıçrayacaksın, havada yapacaksın her şeyi. Ah be, şu çekseydin. Sen sadece durdurma.
Ha dur tamam biraz.
Durdurup şu çekeceksin ha. Havaya sıçramadı. Tam yaklaştı.
Hadi.
Tutayım.
Aa! Aa! Geçsen benden kardeşim. Ben sana bayağı hoş atıydım ya.
Perfect. Abi ben senin gibi top toplayıcı değilim. Lanet olsun. Bak bak. Anasını. Yaptı. Bence yaptı arkadaşlar. Ama siz tam göremediniz tabii buradaydı. Evet arkadaşlar, eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Eğer bunları yaptıysanız bir dahaki videoya kadar görüşürüz.